Ayrıldım Kabe'den, ağlamayayım mı? Ah çekip kareler bağlamayayım mı? Ayrıldım Kabe'den, ağlamayayım mı? Ah çekip kareler bağlamayayım mı? Bir dahi yollarım düşer mi yare? Kaldırdım ellerim, yalvardım ya Rab. Bir dahi yollarım düşer mi bilmem. Kaldırdım ellerim, yalvardım ya Rab. Ağlamayayım mı? Ağlamayayım mı? Ayrıldım Kabe'den, ağlamayayım mı? Ağlamayayım mı? Ağlamayayım mı? Ayrıldım Kabe'den, ağlamayayım mı? Medine'ye geldik, erdik murada. Kalmadı elimden, gitti irade. Sultan Muhammed'i gördüm Ravza'da. Kaldırdım ellerim, yalvardım ya Rab. Canım Muhammed'i gördüm Ravza'da. Kaldırdım ellerim, yalvardım ya Rab. <clears throat> Ağlamayayım mı? Ağlamayayım mı? Ayrıldım Kabe'den, ağlamayayım mı? Arzuladım geldim, can feda olsun.
Hayaline bile ten feda olsun. Altın oluk sana elveda olsun. Kaldırdım ellerim, ağladım ya Rab. Altın oluk sana elveda olsun. Kaldırdım ellerim, yalvardım ya Rab. Ağlamayayım mı? Ağlamayayım mı? Ayrıldım Kabe'den, ağlamayayım mı? Hacerül Esved'e sürdüm yüzümü, Zemzem-i şerifle yudum yüzümü. Rabbim kabul eyle bu niyazımı. Kaldırdım ellerim, ağladım ya Rab. Rabbim kabul eyle bu niyazımı. Kaldırdım ellerim, yalvardım ya Rab. Ağlamayayım mı? Ağlamayayım mı?